Güç istiyor, her şey istiyor Yakup Bey. Öyle değil mi?
Şimdi dedik ya, yani halkımızın müreffeh bir yapıya kavuşması için sağlık alanında yani işsizliğe kadar, bunun tabanında çocuklarımızın geleceğine kadar, işte okul hayatına kadar, üniversite hayatlarına, mesela üniversitelerin yaygınlaştırılması.
Evet.
Bugün bakıyorsunuz bizim dönemlerde ne vardı? 5-6 tane üniversite var. Belki 10 tane ya vardı ya yoktu, bilemiyorum.
Evet.
Şimdi bakıyorsun her ilde 3-5 tane üniversite. Sadece Samsun'da bugün 2-3 tane üniversite var.
Ya eskiden şimdi bakın,
Şimdi bunun haricinde bakıyorsunuz bir İstanbul'u düşünün, bir Ankara düşünün. Onlarca üniversite oldu. Yani 80 il, 81 ilimizin hepsinde üniversite olmakla beraber her ilde on
eskiden şeydi, lükstü. Lüks, güçtü.
Ulaşmak, yakalamak, üniversite kazanmak hayaldi neredeyse.
hayaldi.
Evet ama Osman Bey lise mezunları da en az üniversiteler kadar bilgiliydiler.
Hayal. Bilgili şu anda.
Ha, donanımlıydılar. Bir atıyorum bizim Boğaziçi Üniversitemiz, bir atıyorum Bilkent. Değil mi? Yani bunun gibi önemli isimler vardı. Oralara da zaten çok sayılı, istisna kişiler gider okurlardı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi o dönemde üniversite mi vardı da okumadık? İbrahim Tatlıses gibi yaptın beni Yakup'cum.
Dediği gibi. Evet.
<laughs> Şu an okumak çok kolay.
Kolay.
Onu da ifade etmek istiyorum. Onun da altını çiziyorum. Şu an okumak çok güzel. Çok güzel. Herkes her alanda
Şimdi arkadaşlar,
İmkanlar da var.
okuyor çünkü. İmkanlar da sunuluyor.
Çok şükür yani. Gerçekten
Çok şükür.
şimdi bir baba düşünelim.
çok şükür.
Bir aile babasını düşünelim.
Evet.
Aile reisi, çocukları var, işi var, bir işi var. Şimdi aylık geliri 2000 liraysa o ailenin yaşam kalitesini yükseltir, 3000 liraysa daha yükseltir, 5000 liraysa daha yükseltir.
Tabii.
Tatile götürür, işte bir takım yılda iki takım elbise alıyorsa 3 takım alır, 4 takım alır, ayakkabısı hakeza, zat ihtiyaçları hakeza.
Tabii. Tabii.
İşte devletimiz de bu şekilde.
Evet.
Yani geliri oldukça veriyor.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin etrafı ateş çemberi, ateş topu olmuş.
Evet.
Yani askeri harcamalarımız kat kat artmış. Bir başımızda bir PKK, bir PKK belası var.
Bir kaos. Bir kaos içindeyiz, evet.
30 yıl aşkındır ülkemizi kemiren bir kangren haline gelmiştir. Yani şimdi öyle bir haldeyiz ki yani milyarlarca dolarlarımızı bir uçağın sorfisini yaptığınız zaman yani büyük rakamlar ortaya çıkıyor.
Doğru. Tabii. Doğru söylüyorsun.
Şimdi onun için bizim askeri harcamalarımız büyük boyutta.
Tabii.
Mutlaka olmazsa olmazımızdır bizim. Bir yerde bir tehlike varsa bertaraf edilecektir. Mutlaka işte canımızla başımızla tek biz şey olsun da diyoruz yani istikrar olsun ama biz az para alalım.
Evet.
Ama istikrar olsun. Ya bu bizim için çok önemli. Bunun da bir bedeli var. İnşallah daha güzel günler olacaktır. Bakıyorsunuz yanı başında Irak'ın durumu malum.
Evet.
İşte Suriye Malum. Yani hasmahane tutunu içerisinde olan bir takım iller var. Yani onun için, affedersiniz, ülkeler var. Yani onun için bizim bölgede hakikaten ekonomik olarak çok fazla güçlenmemiz gerekiyor. Ve de güçlendikçe de yavaş yavaş bunlar halka dönüşüm, yani hani derlerdi ya eskiden, elektrik, su, doğalgaz olarak dönüşümü var. Mutlaka bunlar da elektrik, su, doğalgaz olarak halkımıza bir şekilde işte sağlık alanında, okul alanında, üniversite alanında, işte iletişim araçları alanında bir şekilde yansıması oluyor. Bu da gelire orantılıdır. Yani ben böyle düşünüyorum.
Anladım. Osman Bey, sizin var mı ekleyeceğiniz bu konularla ilgili?
Bu alanda tabii biraz bir şey de ben söylemek istiyorum.
Evet, lütfen paylaşın lütfen.
Şimdi Türkiye'nin bir gerçeği uzun yıllardır, 30-40 senede yaşadığımız bir terör sorunu.
Evet.
Bu önce Kürt meselesi denildi. Sonra önce PKK meselesi, sonra Kürt meselesine dönüştü.
Evet.
Ben de şu anda düşündüğümü söylüyorum. Bireysel olarak düşüneceğim. Ben Türkiye'de bir Kürt meselesi olduğunu ben düşünmüyorum. Bir PKK meselesi var. PKK meselesi sadece Kürt ve Türkiye'nin meselesi değil. Türkiye 30-40 yıldır PKK ile savaşmıyor. Dünya ile savaşıyor.
Dünya ile tabii.
Gerçekten dünya ile savaşıyor.
Tabii.
Yani bunun uzantıları, bunu besleyen ekonomik şeyler, evet, Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini istemeyen ve Türkiye ne zaman ayağa kalkmaya çalışsa muhakkak bir yerlerden birileri düğmeye basıyor ve bakıyoruz PKK'nın içinde yakalananların çoğu Kürt de değil.
Evet. Yandanlar tabii. İstemeyenler. Çalışsa, evet. Evet. Değil, evet.
Iraklı, Suriyeli, İranlı,
Evet.
%80'i yabancı.
Avrupa'dan, yani dışarıdan bakıyoruz.
Evet.
Biz bunu, Kürtler bizim, ya ben işim icabı Doğu'da çok iş yapıyorum, Doğu'yu geziyorum.
Evet.
O kadar güzel değerler var ki orada, o kadar güzel insanlar var ki.
Olmaz mı?
Yani bizim Karadeniz'de bir kültürümüz var.
Olmaz mı? Evet.
Kapımıza gelen ya da gördüğümüz insanı yedirmeden yedirip salmayız.
Göndermeyin. Doğru.
Aynı kültür orada da var.
Evet.
Yani onlarla biz o kadar kucak kucağa, o kadar iç içe yaşıyoruz ki farkında değiliz.
Evet. Ya hocam eniştelerimiz var, gelinler alıyoruz.
Evlilikler yapmışız.
Yani biz onlarla ayrım içerisinde olan insanlar değiliz ki.
Kesinlikle. Ben Kürt dahi demek istemiyorum.
Yani yapmıyoruz ki böyle bir şey.
Türk vatandaşı.
Yok.
Yani benim canım onlar.
Evet.
Yani bizim canımız onlar.
Tabii hepimiz, hepsi tabii.
Bir zaman biz öyle bir mezraya sokulduk ki, soktular ki.
Evet.
Yani bir yerde bir olay olunca Kürtler.
Evet.
Ama bunu, bence bu ön yargıdan kurtulmalıyız.
Böyle bir şey yok.
Biz onları daha çok kucaklamalıyız.
Tabii böyle bir şey. Evet.
Daha çok içimize sindirmeliyiz. Daha çok sahip çıkmamız gerektiğine inanıyorum. Cenab-ı Allah ana rahminde yarattığı zaman cinini onu Kürt, PKK veya şey yaratmıyor.
Evet. Ayırmıyor.
Her doğan insan bir kere Müslüman doğuyor.
Tabii.
Ama ondan sonra o mezralara giriyor. Ben bir de PKK'nın Uzun yıllardır biz hani hep silahla mücadele ettik. Ben şuna inanıyorum. Bunun da olmasını istiyorum. İlmi mücadele yapmıyoruz. Yani orada bir sıkıntı var. İlmi mücadele. Yani PKK dediğimiz zihniyet Darwinist, materyalist ve komünist bir zihniyet. Yani Allah inancından yoksun.
Evet.
Böyle inancı olmayan bir insanlardan şey bekleyemezsiniz.
Her şey beklersiniz.
Acıma duygusu bekleyemezsiniz.
Her şey beklersiniz.
O çocukların da günahı var.
Kötülük anlamında.
Onların da günahın olmadığını düşünüyorum.
Tabii.
Onları o mezaya taşıyan, o bataklığı kurutacak şeyleri kurutmamız lazım.
Evet. Evet.
Sevgi, şefkat, merhamet ve ilmi mücadele ve oraya da biz eğitimi götürmemiz lazım. Daha çok getirmemiz lazım ve sahip çıkmamız lazım.
Evet. Evet.
Biz sadece Doğu değil, biz dünyaya sahip çıkmalıyız. Bütün İslam alemine sahip çıkmak
Her yere, her yere.
Şimdi
zorundayız. Hepsi bizim
Her yere.
<clears throat> orada bir
kardeşimiz.
Tabii, tabii.
kısacık araya girmek istiyorum. Bakıyorsunuz son zamanlarda okulları yakıyorlar. Onlarca okul yaktılar.
Oo.
Evet.
Sebep ne? Amaç?
Bu sabah gene haberlerde izledim, üzüldüm.
Amaç
Öyle mi? Nerede? Ben onu kaçırdım demek ki.
Nereydi? Pardon. Gene sabah bakalım.
ben izleyemedim sabah da.
Gene Diyarbakır'da bir yerlerde bir okul yakmışlar, evet.
Şimdi onlarca okul yapıyorlar.
Ay.
Neden? İşte cahil bir toplum olursun. Biz bunları kolayca kandırabilelim ve daha çıkaralım. Olay bu.
Kesinlikle bu kapısını kapatmak istiyorlar, evet.
Ya.
Onun için biz biraz daha, biraz daha emek sarf etmemiz lazım. Daha çok hoşgörü. Daha çok oraya bizim ilmi mücadeleyi, yani bilimsel çalışmalar, o insanlara daha kucaklayıcı, daha çok yaklaşmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet.
Yani bizi de vazifeler.
Evet.
Biz belki PKK'nın bugüne türetilmezse bizim de şeyimiz var. Bizim de yani parmağımızda, bizim de burada şeyimiz, sorumluluklarımız var.
Evet.
Yani biz kendimizi aklayamayız bu konuda. Ve böyle de bir gerçekte karşı karşıyayız.
Vallahi Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Hakikaten
Allah hakikaten orada bulunan herkese yardımcısı olsun.
Amin. Yardım etsin.
Çünkü duacıyız.
Ve devletimize, milletimize, şu anki hükümetimize de gerçekten Allah yardım etsin yani.
Dua ediyoruz. Evet. Her zaman yanındayız, olur mu? Tabii.
Çok büyük bir mesuliyet, çok büyük bir sorumluluk.
Sorumluluk tabii.
Türkiye ile uğraşıyorsun, dünya ile uğraşıyorsun, sınır komşularına uzlaşmak çok zor.
Tabii. Çok zor. İnsanları memnun etmek çok zor Osman Bey. Çok <laughs> nankör olabiliyorlar bazen.
Kesinlikle katılıyorum. Maalesef. Evet.
şimdi
Bu hepimizde de var.
Evet.
nankör olsa da şimdi bunlar senin bu ülkenin evladı. Şimdi sen bir ailede yaramazlık yapan çocuğu dışlayamazsın.
Evet.
Bu benim çocuğum değil diyemezsin.
Mümkün değil. Tabii. Tabii.
Hepsini kabullenmen lazım.
Tabii.
Sorunlarını çözmen gerekiyor. Bir şekilde ulaşman gerekiyor.
Çözmen lazım.
Yani onun için biz hakikaten bir an önce şu PKK olayından, illetinden bir an önce kurtulmamız gerekiyor.
İlletinden kurtarmamız lazım. Evet.
Ve zamanımız ne kadar var bilmiyorum ama
Reklama gireceğiz 3 dakika sonra.
ve hakikaten bu öyle bir illet ki artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne varana kadar yani uzantıları bugün olmakta.
Evet, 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 evet.
Adamlar her platformda bunları işte ne bileyim mesela ben BDP milletvekilleri hakkında suç duyurusunda bulundum Cumhuriyet Savcılığına
Evet.
O konuda sizi alkışlıyorum gerçekten Yakup Bey.
ve gerçekten adamların uzantıları, konuşmaları, kucaklaşmaları belki ikinci bölümde ona yer vereceğiz ama hakikaten incelettim.
Bazı internet sitelerinde bu PKK'nın propagandaları yapıyor. Ben bunun hakkında da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. Hani PKK'yı öven, seven, böyle ne bileyim şirin gösteren yani bir takım videolar var dedim. Yani bu videoları buralara kimler attıysa, hangi IP'den gelmişse bunlar veya işte hangi siteler yayınlıyorsa dedim savcılığa bunların da durumuna bakın yani.
Tespit edilip kaldırılsın.
Yani ben umut ediyorum ki inşallah daha güzele doğru gidiyoruz diye düşünüyorum ama
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
bilemiyorum artık sonuç ne olur Allah bilir ama hakikaten
Evet, başka Türkiye yok.
Evet.
Bir Türkiye'miz var.
başka bir ülke yok. Çünkü ülkemiz cennet vatan, herkese yetebilir.
Yok.
Hakikaten cennet.
Yani
Hakikaten öyle ama.
Doğusuyla, batısıyla.
Ya, ya.
Mardin'e gidiyorsun, harikulade bir şehir.
Yiyeceği, içeceği, suyuyla, her şeyle.
Diyarbakır'a gidiyorsun, mükemmel bir şehir.
Mutfağıyla. Değil mi?
Nefis bir ülkemiz var.
Aa, süper, süper.
Ama nedense
Evet.
bir an önce birleşmemiz lazım.
Evet.
Bir bütün olmamız lazım.
birlik ve beraberliği hakikaten sağlamamız gerekiyor.
Bir bütün.
Bu bağlamda her zamankinden daha çok birlik ve beraberliğe ihtiyacımız var.
Evet.
Yani sorunları bir tarafa bırakarak artık gerisi teferruat diyoruz. Asıl olan bizim ülkemiz, vatanımız.
Evet. Tabii.
Yani hakikaten yani
Tabii.
Burada Başbakanımızın dediği gibi bir noktaya basmak istiyorum. Onu ben de görüyorum ki bu annelerimize o kadar büyük bir görev düşüyor ki şefkat annelerimize doğudaki sıkıntının anneler sahip çıkarsa ki kesinlikle orada çok kısa zamanda sonuç alınacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Dağda kimsenin kalmayacağına inanıyorum ben.
O inşallah anneler evlatlarına sahip çıksın.
Annelere mükemmel, kesinlikle annelere çok büyük görev düşüyor burada.
Evet. Evet.
Her annenin parmağını böyle canının acıdığını hissediyorum ki orada da ölen, burada da ölen, hepsinin canını, her annenin canını
Kesin. Mutlaka.
şimdi öyle bir şey var ki adamın
yandığını hissediyorum.
Mutlaka.
evladının bir tanesi dağda PKK'ya karışmış, bir tanesi askerde.
Biri askerde. Evet, evet, evet. Ne kadar acı bir şey.
Şimdi bu aynı anne hangisini ağlayacak?
Bu annenin acısını hissedebiliyor musunuz? Çok, çok büyük bir acı ya bu.
Tabii.
Hangisini ağlayacak? Düşün, kendi çocuğun olduğunu düşün.
Tabii.
Yani kendini onun yerine koyabiliyor musun? Bir tane çocuğun kandırılmış, sana örgüte katıttırılmış, diğer askerde birbirine mücadele ediyor. Dağda birbirinden çatışıyor.
Ya, ya.
Yani düşün bakalım bir.
İşte bunun yıllar önce Türkiye'de yaşadığımız sağ sol iki kardeşin birbirini vurduğu gibi aynı olay cereyan ediyor.
İnanılmaz zor bir durum. Evet, o dönemlerde.
Ya
Ya, ya.
Yani ülkemizi bölmek işte Kürt Türk dediler, işte Alevi Sünni dediler, sağ sol dediler, işte PKK belasını başımıza bir şey etti.
burayı görmek lazım. Biz bunları göremiyoruz.
Bunların taşeronları var bunların, yani PKK şu anda çok ülkelerin taşeronluğunu yapıyor. Yani bugün bölgesinde süper güç olmasını istemeyen ülkemizin kimler varsa bölgedeki devletler yani ülkemizin güçlenmesini istemiyor. Bölgedeki söz sahibi olmasını istemiyor. Bölgedeki atılımlar ve askeri güç alanında birinci sınıfta olmasını kimse istemiyor. Ya benim sesim çıksın, işte benim şu olsun, bu olsun. Yani sadece bu bölge ülkelerinde değil, Avrupa ülkeleri de aynısı. Bazı isteklerini ülkemize kabul ettirebilmek için PKK'yı maşa olarak kullanıyorlar.
Evet,
Ya
Katılıyorum.
olabilir.
Katılıyorum.
resmen yani bir amacı da yok, hedefi de yok.
Katılıyorum.
Sadece taşeron örgüt, tetikçilik yapıyor. Başka bir şey yok şu anda.
Evet.
İşte onun için dedim ya, Kürt meselesi diye bir meselemizin olmadığına kesinlikle buna
Hayır, bizim böyle bir meselemiz yok. Sadece bizim PKK ve PKK meselemiz var. Kürt meselesi diye ben bir olayımız yok.
bu doğudaki Kürt dostlarımız da bunu böyle biliyor.
Evet.
Bizim PKK meselemiz var. Yani PKK istenmeyen, bir Türkiye'nin gelişmesini istenmeyen bir zihniyet bir şekilde bunları kullanıyor.
Tabii. Evet. Evet. İnşallah durun bakalım belki refah çıkacağız.
İnşallah.
<laughs> Evet.
İnşallah. İnancımız sonsuz ve buna da inanıyoruz. Kısa zamanda bunu da inşallah göreceğiz.
Kesinlikle. İnşallah. Ben şimdi size birer bardak çay ikram edeceğim.
Bunların meyve... Çok teşekkür ediyoruz.
Reklam aramız var. Hem çayımızı içelim hem reklamlarımızı izleyelim.
Çok
Siz de bir yere ayrılmayın.
teşekkür ederiz.
Reklamlardan sonra birlikteyiz.
BBM Estetik Kliniği sunduğu Yaşamın Renkleri devam edecek.